Şöyle bir düşünelim. Sanat deyince aklınıza ilk ne geliyor? Herhalde renkler, değil mi? O canlı kırmızılar, huzur veren maviler, parlak sarılar falan. Sanatçıların renklerle oynadığını, onlara can verdiğini hayal ederiz. Peki ya size desem ki, modern sanatın en büyük dehalarından bazıları renkten ölesiye korkuyordu. Hani sadece zorlanmak değil, resmen bir anksiyete, bir endişe yaşıyorlardı.
Bu, evet, ilk başta kulağa çok garip geliyor, farkındayım. Ama bugün derinlemesine inceleyeceğimiz kaynak Charles A. Riley'nin Renk Kodları kitabı tam olarak bu çelişkinin, bu gerilimin merkezine iniyor. Riley bize şunu gösteriyor. Renk, felsefeden resme, edebiyattan müziğe, tarihin en büyük zihinleri için nasıl hem bir ilham kaynağı hem de hem de kontrol edilemeyen tekinsiz bir güce dönüşmüş.
İşte bizim de bugünkü amacımız tam olarak bu. Renk dediğimiz şey neden bu kadar mm, güçlü? Nasıl oluyor da hem bu kadar kişisel ve öznel hem de sanatçıları, düşünürleri deli edecek kadar zor olabiliyor? Bu gizemli gücün kodlarını Riley'nin rehberliğinde beraber kırmaya çalışacağız.
O zaman en temelden, o bahsettiğin endişeden başlayalım. Kitap doğrudan konuya giriyor. Jasper Johns, Frank Stella gibi dev isimlerin bile renk kullanırken nasıl derin bir huzursuzluk hissettiğini anlatıyor. Ve bu sadece teknik bir zorluk değil. Sanki renk, aklın, mantığın kurallarına uymayan, vahşi, bilinmeyen bir varlık gibi.
Yani bir nevi sanatın ötekisi gibi mi? Kontrol edilemeyen, kurallara sığdırılamayan tarafı.
Kesinlikle. Batı kültüründe yüzyıllar boyunca çizgi ve form hep ön plandaydı. Mantıklı, akılcı, düzenli. Hani Nietzsche'nin dediği gibi Apolloncu olan onlardı. Renk ise hep ikincil, hatta biraz ilkel, içgüdüsel ve kontrolsüz görülmüş. Yani Dionizyak olan.
Rengin en büyük ustalarından ve teorisyenlerinden biri olan Josef Albers'in sözü durumu mükemmel özetliyor aslında. Ne diyor? Renk sürekli aldatır.
Aldatıcı ve kontrolsüz. Belki de bu yüzden sanatta renk odaklı akımlar hep böyle gelip geçici olmuş, ne dersin? Kitapta Fauvizm veya Blauvreiter gibi akımların bir anda parlayıp sonra hızla söndüğünden bahsediyor. Sanki sanatçılar bir anlığına rengin büyüsüne kapılıyor, sonra aman tanrım ne yapıyoruz biz deyip hemen daha güvenli limanlara, formalizme, siyah beyaza geri dönüyorlar. Çok güzel bir benzetme bu. Tıpkı tehlikeli bir şeyle flört edip sonra hemen kaçmak gibi. Mesela bırakın fovizmin o cıvıl cıvıl renklerinden kübizmin kontrollü, neredeyse tek renkli kahverengi ve gri tonlarına geçişi bunun en net örneği. Ya da Frank Stella'nın kariyerinin başındaki o devasa hipnotik siyah tabloları.
Bunlar aslında rengin o baş döndürücü karmaşasından bir kaçış, bir sığınma arayışı.
Bir dakika, bu tehlike algısı sadece metaforik değil, değil mi? Kitapta rengin kelimenin tam anlamıyla fiziksel bir tehlike olduğundan da bahsediliyor.
Evet evet, işin o boyutu da var ve bu konuyu daha da somutlaştırıyor. Rubens, Renoir gibi ustaların kullandığı o parlak, göz alıcı pigmentlerin çoğu ağır metallerden yapılıyordu. Kadmiyum, kobalt, kurşun, bunlar bildiğimiz zehir. Hatta seksenlerde Kopenhag'da bir araştırma yapılıyor. Bu ressamların çoğunun neden romatizmal hastalıklardan mustarip olduğunu inceliyorlar ve bulgular doğrudan bu zehirli pigmentleri işaret ediyor. Yani sanatları uğruna yavaş yavaş zehirleniyorlardı.
İnanılmaz. Sanatları onları hem zihinsel olarak yoruyor hem de fiziksel olarak zehirliyordu. Bir de buna rengin delilikle ilişkilendirilmesi ekleniyor tabii. Van Gogh'un o neredeyse can yakan sarıları geliyor hemen akla.
Aynen öyle. Renk hem bedensel hem de ruhsal bir tehdit olarak algılanabiliyordu.
Peki bu vahşi, tehlikeli ve kontrolsüz gücü evcilleştirmeye çalışanlar olmamış mı? İnsan doğası kaosu sevmez ya, onu bir sisteme oturtmak ister. Renk çarkları, piramitler, şemalar. Sanırım bunlar o çabanın bir ürünü.
Tam olarak öyle. Yüzyıllardır teorisyenler rengi bir çeşit periyodik tabloya sığdırmaya çalışıyor. Ama Riley'nin de vurguladığı gibi bu çabaların hepsi bir yerde duvara tosluyor. Her yeni sistem bir öncekinin açığını buluyor ama kendisi de yeni bir açık yaratıyor. Rengin doğası bu tür katı sistemlere direniyor. E bu da teorisyenleri deli ediyor tabii.
Tıpkı aşkın ya da mutluluğun matematiksel formülünü bulmaya çalışmak gibi bir şey. Kulağa imkansız geliyor.
Çok iyi bir paralel. Çünkü bu yapay sistemlerin karşısında bir de doğanın kendisinin sunduğu bir sistem var. Prizmadan yansıyan o mükemmel spektrum. Gökkuşağı. Sanki doğa bize işte renklerin doğru sıralaması bu diyor. Ama Ricoeur'e göre bu bile bir tuzak. Çünkü bu sefer de sanatçıyı o doğru sıradaki tüm renkleri kullanmaya zorlayarak spontanlığı, yaratıcılığı öldürebiliyor. Robert Delaunay gibi bazı sanatçıların işlerinde bu spektral düzenin zaman zaman nasıl kısıtlayıcı bir hal aldığını görebiliyoruz.
Sanatçılar ve teorisyenler bu labirentte kaybolmuşken filozoflar ne diyor peki? Onlar çözebilmiş mi bu renk problemini?
Onlar da kendi aralarında pek anlaşamıyorlar açıkçası. Mesela Kant rengi bayağı küçümsüyor. Ona göre resmin aslı iskeleti çizgidir, tasarımdır. Renk ise sadece yüzeye sürülen, eseri daha cazip kılan ikincil bir unsur. Bir nevi makyaj gibi. Hegel ise tam tersini söylüyor, rengi çok daha yüce bir konuma taşıyor, onda bir sihir olduğunu savunuyor. Özellikle Venedikli ustaların, Titian'ın mesela, eserlerindeki o derin ton uyumunu, renklerin yarattığı o büyülü atmosferi öve öve bitiremiyor.
Ama galiba bu konuda en ilginç yaklaşım Wittgenstein'dan geliyor. O, bu renk nedir tartışmasına hiç girmiyor bile, değil mi?
Aynen öyle.
Wittgenstein her şeyi açıklayan tek bir büyük renk teorisi kurma fikrine kökten karşı. O, bu soyut sorulardansa renklerin günlük hayatta bize çıkardığı somut problemlerle ilgileniyor. Yani onun için mesele rengin ne olduğu değil, bizim renkle ne yaptığımız. Renkleri eşleştirmenin neden bu kadar zor olduğu, bağlamın her şeyi nasıl değiştirdiği gibi konulara kafa yoruyor.
Kitaptaki Rembrandt örneği bu fikri çok iyi anlatıyor. Birinin bir Rembrandt portresindeki göz bebeğinin o eşsiz kahverengisini gösterip "Ustam, duvarımı tam olarak bu renge boya" demesi.
Hmm, tamamen anlamsızdır. Çünkü o rengin büyüsü o irisin etrafındaki diğer renklerle, resmin ışığıyla, dokusuyla, hatta o portredeki kişinin ruh haliyle kurduğu ilişkiden gelir. O rengi oradan cımbızla çekip bir duvara sürdüğünüzde bütün sihrini kaybeder. Wittgenstein'ın meşhur lafıyla, kelimelere ve renklere anlamını pratikler, yani kullanıldıkları bağlam verir.
Her boya ustasının kabusudur bu herhalde. Ustam, şu gözün içindeki pırıltının renginden istiyorum.
Kesinlikle. <laughs> İşte Wittgenstein tam olarak bu imkansız isteğin felsefesini yapıyor.
Peki, tamam. Rengin tehlikelerinden, kontrol etme çabasının boşunalığından, felsefi açmazlarından bahsettik. Ama bu madalyonun bir de diğer yüzü olmalı. Rengi bir problem olarak değil de bir özgürleşme aracı, birincil bir güç olarak kucaklayanlar yok mu? Hikayenin kahramanları kimler?
Olmaz mı? İşte işin en keyifli kısmı da burası. Bu noktada karşımıza masum göz diye harika bir kavram çıkıyor. Modernistlerin en büyük arzusu dünyaya bir çocuğun gözleriyle, ön yargılardan, kurallardan, sistemlerden arınmış bir şekilde saf bir merakla bakabilmekti.
Yani renkleri olması gerektiği gibi değil, oldukları gibi, hatta hissettikleri gibi görmek. Çocuklar bir ağacı mor, gökyüzünü yeşil boyamaktan çekinmezler ya, onun gibi.
Tam olarak bu. Ve bu fikrin sanattaki en büyük savunucusu da Henri Matisse. Hatta Kierkegaard'ın anlattığı bir anı var. Bu fikrin ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Çocukken giydiği sarımsı yeşil bir ceketi ve o rengin onda yarattığı o tarifsiz hüznü hiç unutamadığını söylüyor. Renkler en ilkel anılarımıza, duygularımıza kazınmış durumda. Matisse de işte bu ilkel gücü serbest bırakmak istiyordu.
Doğayı kölece taklit edemem, onu yorumlamak ve resmin ruhuna tabi kılmak zorundayım diyor. Bu çok güçlü bir duruş.
Müthiş bir duruş. Bu ben gördüğüm elmanın kırmızısını değil, o elmanın bende yarattığı hissin kırmızısını boyayacağım demek. Amacı gördüğünü birebir kopyalamak değil, renkler aracılığıyla yaşayan bir harmoni yaratmak. Rengi çizgiden ve formdan özgürleştirip ona başrolü veriyor.
Kandinsky ise bu işi bambaşka bir seviyeye taşıyor. O sadece rengi özgürleştirmekle kalmıyor, renklere adeta kişilikler yüklüyor.
Maviye gökseldir demek neyse de, turuncuya gücüne inanmış bir adam demek. Bu nereden geliyor? Ee, tamamen kendi içsel dünyası mı?
Tamamen kendi içsel dünyası ve müthiş bir sinestezi yeteneği. Kandinsky için renklerin sesleri, kişilikleri ve ruhları vardı. Mavi ona göre sakinliği, huzuru çağrıştırıyordu. Müzikte bir flüt veya cellonun tınısı gibiydi. Sarı ise tam tersi, enerjik, cüretkar, bir trompetin sesi gibiydi. Bu fikirlerini o kadar ciddiye alıyordu ki Sarı Ses adında karakterlerin ve olay örgüsünün değil, tamamen renklerin ve seslerin başrolde olduğu sahne eserleri bile yazdı.
Ve felsefe tarafında da bu isyana katılan biri var. Jacques Derrida geliyor ve masadaki bütün kuralları yıkıyor.
Derrida tam bir oyun bozan, yüzyıllardır süregelen o katı hiyerarşiye, yani çizginin ve formun birincil, rengin ise süsleyici ve ikincil olduğu anlayışına en sert darbeyi o vuruyor. Derrida için o renk fışkırması, dilin, sistemin ve mantığın öncesine ait, varoluşsal, ilkel bir çığlık olabilir. Kitapta Derrida'nın özellikle keyif aldığı bir örnek var. Yaldızlı bir çerçeve. Normalde çerçeve nedir? İkincil bir unsurdur, resmi korur ve sınırlar. Ama ya o çerçevenin yaldızı, o parlak altın rengi resmin kendisinden daha çok dikkat çekerse?
Bütün hiyerarşi altüst olur. İkincil olması gereken şey bir anda ana karakter haline gelir.
İşte Derrida'nın bayıldığı an bu. Rengin, o basit yaldız renginin bütün sistemi nasıl tek başına çökertebileceğini, kuralları nasıl yerle bir edebileceğini görmekten büyük bir zevk alıyor. Bu, rengin yıkıcı ve özgürleştirici gücünün felsefi kanıtı onun için.
Wittgenstein'ın o bağlam her şeydir fikri aklıma doğrudan ressamları getiriyor. Bu teorik tartışmaları biraz somutlaştıralım. Sonuçta onlar bu teorileri tuval üzerinde hayata geçiren kişiler. Mesela Degas, bu bahsettiğimiz renk problemleriyle ya da renk özgürlüğüyle pratikte nasıl başa çıkmış?
Degas ve özellikle yeşil rengiyle olan ilişkisi bu konuyu anlamak için harika bir vaka analizi. Riley, Degas'ın yeşili nasıl adım adım bir başrol oyuncusuna dönüştürdüğünü çok güzel anlatıyor. Mesela New Orleans Pamuk Ofisi tablosunda açık yeşil duvarlar ve tavan, tablonun merkezindeki bembeyaz ışıl ışıl pamuk yığınını ortaya çıkarmak için kullanılan zeki bir arka plan. Yeşil, beyaza hizmet ediyor.
Dans dersi tablosunda ise yeşil biraz daha ön plana çıkıyor gibi. Geniş yeşil zemin, prova sonrası yorgun düşmüş o balerinleri adeta bir araya topluyor. Onları sarıp sarmalıyor.
Aynen, orada birleştirici bir rolü var. Ama Degas'ın yeşili en cüretkar kullandığı yer hiç şüphesiz Yeşil Dansçı adlı pastel çalışması. İşte orada artık yeşil ne bir arka plan ne de birleştirici bir unsur.
Dansçının tütüsündeki o parlak, asitli, neredeyse patlayan yeşil, resimdeki diğer her şeyden rol çalıyor. Pembe kollar, beyaz yüz, arka plandaki turuncu ve kırmızı figürler, hepsi o yeşil fırtınanın yörüngesinde savruluyor sanki. Riley'e göre o resmin asıl karakteri dansçı değil, yeşil rengin ta kendisidir.
Bir yanda Degas'ın bu yeşil patlaması var ama öte yanda da gri'nin virtüözü olarak anılan Jasper Johns gibi bir isim. Bu da ilk başta konuştuğumuz o renk endişesinin zirve noktası gibi. Johns o tehlikeli cümbüşten kaçmak için rengi neredeyse tamamen yok ediyor ama bunu yaparken bambaşka bir güç buluyor sanki.
Mükemmel bir bağlantı. Gri genellikle rengin antitezi, renksizliğin sembolü olarak görülür. Ama Johns'un yaptığı şey, gri'nin aslında ne kadar zengin bir renk olabileceğini göstermek. Silah metali grilerinden kurşuni tonlara, küllü grilerden neredeyse gümüşe çalan parlaklıklara kadar, Johns gri rengin içinde imkansız bir parlaklık bulmayı başarıyor.
Matisse'in piyano dersindeki ya da Mondrian'ın meşhur kompozisyonlarındaki o sakin gri alanları düşününce aslında parlak renklerin yokluğunun bile ne kadar güçlü bir renk tercihi olabileceği anlaşılıyor. Rengin yokluğu da bir renk aslında.
Kesinlikle. Ve bazen en parlak tonlardan bile daha fazla şey anlatabilir. Johns, gri'nin bu potansiyelini sonuna kadar kullanan sanatçı. Bu da bize gösteriyor ki renk kaygısı ille de renkten kaçmak anlamına gelmiyor, bazen rengi en beklenmedik yerde, en renksiz kabul edilen tonda bulmak anlamına da gelebiliyor.
Ve tüm bu kaygı, tehlike, kontrol tartışmasının tam karşı kutbunda duran bir örnekle bu bölümü tamamlayabiliriz sanırım. Charles Clough'un The Bearing Painting adlı eseri. Kitaptaki tanımı bile bir şiir gibi.
Evet, o eser adeta bir renk kutlaması. Devasa bir tuval düşünün, merkezde erimiş bir altın kanalı gibi kıvrılan parlak sarı bir şekil. Etrafı mor ve mavi bir bulutla, ateşli kırmızılarla, turuncularla çevrili. Bu en başta bahsettiğimiz o renk endişesinin, o korkunun tam tersi. Rengin dizginlenemez gücünden korkmak yerine o gücün içinde coşkuyla kaybolan bir yaklaşım. Tam bir renk cümbüşün.
Nereden nereye geldik? Rengi tehlikeli ve zehirli bir güç olarak gördük, kontrol edilmesi imkansız bir problem olarak ama aynı zamanda ruhani bir anahtar, sistematik bir kod ve çocuksu bir neşe kaynağı olarak da.
Belli ki rengin tek bir tanımı, tek bir doğrusu yok.
Peki bunca çelişkiden sonra Riley bu işi nereye bağlıyor? Renk dediğimiz şey ne o zaman? Bir lütuf mu, bir lanet mi? Kitabın sonunda çok güzel bir tanım yapıyor. Rengi dil ve ateş gibi üçüncü bir Promethean hediye olarak tanımlıyor.
Vay be! Yani insanlığa bahşedilmiş medeniyet kurucu bir güç.
Aynen öyle. Tıpkı dil ve ateş gibi onu tamamen kontrol etmemiz imkansız. Bizi yakabilir, yanlış anlaşılabilir ama onu kullanmaya cesaret edenlere ve hayal bile edemeyecekleri bir yaratım gücü verir. Ve sizi son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Nörolog Oliver Sacks'un anlattığı gerçek bir vaka var. Bir kaza sonucu renkleri görme yetisini tamamen yitiren, yani sonradan renk körü olan bir ressam.
Korkunç bir şey olmalı.
Korkunçtan da öte, bu ressam için dünya sadece görsel olarak grileşmiyor, duygusal olarak da bütün anlamını yitiriyor. Yemekler tatsızlaşıyor, müzik anlamsızlaşıyor ve en trajiği bir süre sonra renkleri hayal etme yeteneğini bile kaybediyor. Kırmızının nasıl bir şey olduğunu zihninde canlandıramaz hale geliyor. İşte size son bir soru. Eğer renk bu kadar öznel, bu kadar aldatıcı ve kişisel bir deneyimse, onun yokluğu nasıl oluyor da tüm gerçeklik algımızı ve hatta benliğimizi bu kadar derinden sarsabiliyor? Belki de renk sandığımızdan çok daha fazladır.